15 Temmuz'da biliyorsunuz FETÖ'cüler beni ve ailemi öldürmeye geldiler. Ve havalimanına indiğimde benim milletim on binler Atatürk Havalimanı'ndaydı. Üzerimizde savaş uçakları uçuyor. Meğerse Bay Bay Kemal 1,5 saat önce oraya gelmiş. Sonra ne diyor? Haberim olsaydı ben de beklerdim diyor. E peki sen oradan belediye başkanının evine gittin. Orada kahveyi yudumlamaya başladın. Baktın ki Erdoğan nasıl öldürülecek? Ailesi nasıl öldürülecek? Onu izlemek için kahve yudumluyordun. Ya sen ne noktada, ne biçim insansın ya? Bir günde bir doğru konuş ya. Böyle bir şey yok. Ama sen ne kadar yalan konuşursan Bay Bay Kemal bil ki benim milletim o kadar doğru konuşuyor.